Hunza Camp'la Sağlıklı Yaşam programından herkese merhabalar. Yanımda Türkan Dayıoğlu var ve sizlere iyotu anlatacağız. Hemen Türkan'cığım sana döndüm ve iyot nedir? Bize anlatır mısın?
Tabii iyot vücudumuzun üretemediği, sadece besinlerle alabildiğimiz bir elementtir. Tiroid bezinin işleyişini sürdürebilmesi için çok önemli bir elementtir bizim için.
Peki bu iyot elementini nasıl vücudumuza alabiliriz ya da vücudumuz üretiyor mudur efendim?
Vücudumuz üretemiyor. İyot, en zengin iyot kaynakları aslında deniz suyudur. Deniz ürünlerinden, süt ürünlerinden biz iyotu alabiliyoruz veya gıda takviyesi olarak da kullanabiliyoruz.
Mesela deniz ürünlerinden deniz ürünü derken nelerden bahsediyoruz? Çünkü binlerce deniz ürünü var.
Hı hı.
Balığı var, karidesi var, kalamarı var, ahtapotu var. <laughs> Aklıma gelebilen her şeyi sana sayabilirim.
Şöyle, denizde yetişen, yani deniz balıklarının hepsinden aslında alabiliyoruz ama en önemlileri mezgit ve ton balığı gibi tuzlu su balıklarından daha çok alabiliyoruz. Istakozdan alabiliyoruz. Yine evet, iyottan zengin bir kaynak.
Aa, çok güzel.
Şöyle söyleyeyim, karides de iyottan zengin aslında ama ızgarada olmasına dikkat edersek en azından kalori alımını da biraz olsun dengelemiş oluruz.
Yani tereyağında karides <laughs> yemiyoruz.
<chuckles> Yani dikkat etmemiz gerekiyor birazcık o konuda.
Peki vücudumuz iyotu üretmiyor ya.
Hı hı.
Şimdi günümüzde bir sürü iyotlu, iyotsuz tuzlar falan var ve tuzların bir sürü çeşitleri var.
Hı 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 hı. Tabii çok önemli bir noktaya değindiniz aslında. Mutlaka iyotlu tuz kullanmamız gerekiyor. Ancak orada da şöyle bir detay var. İyotlu tuz kullanırken kullandığımız tuzlukların mutlaka ağzı kapalı olması gerekiyor.
Aa, çok enteresan.
Evet.
Neden?
Çünkü iyot buharlaşabiliyor. Buharlaştığında tuz iyotlu olma özelliğini kaybediyor ve çok önemli bir ayrıntıya daha değinmek istiyorum. Mutlaka tuzu yemeğimiz kaynadıktan sonra, yemeğin altını kapattıktan sonra tuzunu atmamız gerekiyor ki yine iyot buharlaşmasın.
Aa, o zaman ben denizde teknede yaşıyorum 4 ay. Yani denizlerden böyle iyotlar yükseldiğinde ben bunu nefes alarak alabiliyor muyum? İyot eksikliğimi giderebiliyor muyum?
Şöyle, İyot eksikliğini aslında gideremiyorsunuz ama tabii ki denizlerden aldığımız, yani yeterli gelmiyor ama denizlerden tabii ki aldığımız, soluduğumuz havanın Deniz havasının çok büyük bir faydası var zaten vücuda.
Aa. Tabii ki.
Hem zihinsel olarak hem bedensel olarak rahatlamak için özellikle ya da deniz suyu aynı şekilde denize girdiğinizde de zaten deniz suyu da çok faydalı, cilt için çok faydalı. Orada vitaminleri, mineralleri biraz daha alabiliyorsunuz aslında. Ama iyot yetersizliğimiz özellikle varsa mutlaka iyotlu tuz, iyot takviyeleri ve iyottan zengin besin kaynaklarını tüketmemiz gerekiyor.
Şimdi şöyle bir durum da var. Benim bildiğim kadarıyla daha önce de seninle böyle bir sohbet etmiştik. Çünkü bizim bir tane Defne'miz geliyor. <laughs> Defne'miz için böyle bir konuşmamız, sohbetimiz olmuştu seninle. Hamilelerin bir tık daha dikkatli olması gerekiyor iyot konusunda.
Evet.
Çünkü bunun sebebini senden dinleyelim o zaman.
Çünkü hamilelerde ve emziren annelerde iyot gereksinimi biraz daha artıyor ve iyot aslında anne karnındaki bebek için çok önemli. İyot eksikliğinde zeka gerilikleri görülebiliyor. Zaten doktorunuz tahlil sonuçlarınıza göre eksikliğinde veya kendisi uygun görürse belirli dozlarda size bunu önerecektir.
Anladım. Yani hamilelerin aklının ucunda mutlaka bulunsun.
Kesinlikle.
Doktorları mutlaka uyaracaktır. Ama iyot eksikliğine dikkat etmek gerekiyor. Sana son bir şey daha soracağım. Şimdi bu hamilelikte benim başıma gelen bir şey. Acaba iyot eksikliğinden mi geldi bilmiyorum. Tiroidlerim çok böyle yükselmişti. Tiroid bezlerimde sıkıntı olmuştu ve kilo alımım o sebepten dolayı çok olmuştu ve kilo vermede çok zorlanmıştım. Şimdi bununla ilgili ne yapıyoruz efendim? Birazcık bir tüyo alalım senden.
Şimdi tiroid ve iyot zaten çok ilişkili. Büyük ihtimalle iyot eksikliğinden kaynaklı bir durum olmuştur.
Olabilir.
Tiroid bezinin çalışmasını baskıladığı için metabolizmamız yavaşlıyor ve kilo almamız aslında çok normal. Böyle durumlarda biz kişiye özel tiroid hastalarına uygun bir beslenme programı hazırlıyoruz ve metabolizmasının hızlanmasına destek oluyoruz.
Yani iyotu bol bol tüketin efendim. Peki çok fazla tükettiğimizde ne olacak? Şimdi ben bol bol tüketin diyorum. Oldu ki çok fazla iyot aldı. Ne yapacağız?
Yani
Vücutta iyot fazlalığı zarar verir mi?
evet, verir. Her şeyin fazlası zarar verir. <laughs> O yüzden dediğim gibi zaten çok fazla eksikliği olduğu için yine Türkiye'de özellikle çok fazla eksikliği olduğu için herhangi bir takviye almadığınızda günlük almanız gereken miktarı almış olacaksınız zaten.
Evet.
Ama takviye için mutlaka hekiminize danışın. Hekiminize danışmadan takviye gıdaları kullanmayın.
Evet, bugün iyotu işledik ve çok güzel bilgiler aldık.
Evet.
Sana çok teşekkür ediyoruz. Ve ne diyoruz?
Rica ederim.
Bir dahaki programa görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Sağlıkla kalın.